Farklı renkler, farklı tatlar. Ama her zaman neşeli olmak önemli. Hepsi bizim challenge'de. Sırada onlardan biri var. Onu seveceksiniz, eminiz. Ama neden bekliyoruz? Hadi bakalım. Bir sürü çilek. Bu harika bir şey. Emma, benden daha şanslı olduğum belli. Bu Tabasco. Vay canına, ne kadar büyük bir lollipop. Zavallı Suzy, şans sana sırtını döndü. Başla hadi. Bu kavanoz çok büyük. Dilim yanıyor. Bunu yutmak zorunda mıyım?
Oh my God.
Burası gittikçe ısınıyor. Suzy, belli ki kendini iyi hissetmiyorsun. Sıcaklığı ölçmemiz gerekiyor. Vay canına, üzerinde böyle yüksek rakam yok.
Oh my
Bırak onu ben alayım. Ne kadar sıcak. Onu atmalıyız. Biraz soğumalıyım. Galiba yangın var.
Hey, you!
Önemli değil. Asıl önemli olan daha iyiyim. Tabasco'dan uzaklaşın.
Okay.
Sonunda benim sıram. Hmm, ne kadar tatlı. Daha fazlasını istiyorum.
Awesome!
Ya lollipopu doğrudan ağzıma sokarsam? Bunu yapma Lucy. Sanırım işe yaradı. Harika, onu yuttum. Şimdi sen Emma. Zevkli. Bir fikrim var. Onu hayata geçirmem zamanı. Şu anda çilekli smoothie yapacağım. Pekala. Bütün meyveleri mutfak robotuna karıştıralım. İşe yarıyor. Çok az kaldı.
Yummy.
Sanırım bitti. Tüpe ihtiyacım var. Harika. Çileği içiyorum.
Hey!
Şuna müdahale etme zamanı. Bir zevk patlaması yapalım. Neler oluyor? Hemen kapatın şunu. Sırılsıklam oldum.
Stop!
Lucy, bu kötü bir şaka. Hemen temizlenmem gerekiyor. Of, neyse, bitti galiba. Vay canına, alnın kırmızı oldu.
What?
İnanılmaz. Seninki de öyle.
Hey!
Haklısın. Suzy de aynı. Ne kadar sıra dışı. Komik görünüyor. Yemeğimiz nerede peki? Ben çok açım. O işte burada. Ben de portakal. Harika, şanslısın. Maalesef ben de havuç.
Makaron bu gerçekten harika bir şey. Ne kadar küçük ve sevimli olduklarına bakın. Bir fikrim var. Onlardan büyük bir makaron yapacağım. Vay canına, bunun mümkün olduğunu düşünmemiştim. Böyle makaronu daha çok seviyorum. Hmm, nefis. Ama biraz zor. Onu kırmamız gerekiyor. Sanırım iyi gidiyor. Biraz daha. Beni korkutuyor. Böyle çok daha iyi. Hepsi bu, bitirdim. Şimdi ben. Pekala, bu havuçla başaracağım. Komik ses çıkıyor. Yani kötü değil. Sen bir tavşana benziyorsun Emma. Vay canına, görünüşe göre artık gerçek bir tavşansın. Biraz daha havuç istiyorum. Sanırım hayal görüyoruz. Emma gerçekten sen misin? Tabii ki benim. Aptal bir soru.
Hmm.
Pekala, başka bir şey yapmalıyım. Bakın nasıl yapabiliyorum. Kafam acıtıyor. Beni de. Zak, dikkatli olabilir misin? Üzgünüm, bir şeyler ters gitti. Bir fresh yapmak için iki portakalım daha kaldı. Çok güzel. O zaman hepsini bir kere de iç. Biz de yardım edeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Durun. Portakal duşunu seveceğini düşündük. Eğlenceliydi. Komik olan yüzünün turuncu olması. O haklı. Bu çok komik. Durun. Sanırım bana da aynı şey oldu. Her şey sarı. Harika. Vay canına, yemek de öyle.
Wow.
Bunlar limon. Bir sürü limon. Benim de kırmızı tavuğum var. Muzlar fena değil ama daha da iyi olabilirdi. Şikayet etme Zak. En çok şanssız olan Andy. Ye dostum. Komik bir şey görmüyorum. Aksine limon daha beni üzüyor. Ne kadar ekşi olduklarını bilmek istemiyorum. Çok fazla suyu var. Buna bakmak bile ekşi. Bunun ne kadar korkunç olduğunu anlamıyorsun. Ama ben hallederim. Biraz daha limon yemeliyiz. Tamam. Son dilim. Çok zor ama yaptım. Andy dayan. Kendine gel dostum.
Wake up!
Sanırım ben iyiyim. Öyleyse şimdi ben. Bakın. Zak, şaka yapmak senlik değil. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. O bir gülümsemeydi. Şimdi bu muzu yakalayacağım.
İşe yaradı. Vay canına, havalı görünüyor, bravo. Sonunda sizi şaşırtmayı başardım. Şimdi sakince muz yiyebilirim. Hmm, bu da lezzetli. Ben de onlar olduğu için gerçekten şanslıyım. Şimdi ben de muz istiyorum. Üzgünüm ama bütün muzlar bende. Bu arada çok az şey kaldı. Bu son dilim. Benim sıram. Yemeğimden uzaklaşın. Yoksa sizi hardalla vururum. Yapma Emma. Tamam tamam anladım. Üzgünüm Andy, çok geç. Şimdi sen Zak. Yapma lütfen. Hak ettiniz ama. Hoşçakalın millet. Ben tavuk yemeye gidiyorum. Düşüyorum. Andy bu bir şans. Nasıl düştü ama? Daha doğrusu kafasına tavuk düştü. Sosu ekleyelim ve tadını çıkaralım. Haklısın, bu harika bir fikir. Buradayım. Tavuğum nerede? Durun, yemeyin. Hmm, ne kadar lezzetli. En azından bir butu yakalayabildim. Emma yüzün sarı oldu. Gerçekten. Sizin de yüzleriniz öyle. Haklısın. Böyle bir şey nasıl olabilir? Bilmiyorum ama bu çok garip. Çocuklar, bize yakışıyor bu. Yemek istiyorum. İşte geldi. Tam olarak yemek değil ama fena değil.
Oh no!
Keşke hiçbir şey istemeseydim. Evet Zak, haklısın. Bunu hiç sevmedim. Of, ne kadar keskin. Kaktüsü nasıl yiyeceğimi hayal bile edemiyorum. Bir fikrim var. Bombayı kullanalım. Evet, neredeyse kapatmayı unutuyordum. Şimdi bir şeyler olacak. Galiba bitti. Hadi bakalım ne oldu? Çok kül var ama dikenleri yok. Deneyebilirim. Vay canına, çok acı. İstemiyorum. Emma'nın hoşuna gitmedi galiba. Gülmeyi bırak, brokolini ye. Ben hallederim. Kafam. Toparlanamıyorum. İğrenç. Ama yiyebilirim. Kendimi kötü hissediyorum. Zak, ilaca ihtiyacım var. Sana neyin yardımcı olacağını biliyorum. Yeşil fantam gerekiyor.
Ağzını aç, seni tedavi edeceğim. Nasıl söylersen. Sanırım kendimi daha iyi hissediyorum. Kesin mi? Emin misin?
Bingo!
Bu planın işe yarayacağını biliyordum. Fantam nereye kayboldu? Hmm, ne kadar ferahlatıcı. Senden böyle bir şey beklemiyordum Emma. Buna ne diyeceksin? Dikkatli ol. Söyleyeceğim.
Oh.
Aa, bunu neden yapıyorsun? Emma sen de az değilsin ama. Görünüşe göre Jess şakamı sevmedi. Boyunlarınıza baksanıza. Onlar yeşil. E benimki de harika. Renkli yemekler, çeşitli tatlar ve harika duygular söz verdik. Bütün sözler yerine getirildi. Umarım bu yüzden bizi beğenirsin ve kanalımıza abone olursun. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdi ise güle güle.